Çağatay Ulusoy ile Alina Boz'un yer aldığı Süslü Korkuluk dizisiyle ile ilgili büyük kriz çıktı. T V sekizde ekrana gelmesi planlanan dizide işler karıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Çağatay Ulusoy'un T V sekizde ekrana gelmesi planlanan dizisi Süslü Korkuluk cephesinde işler karıştı. Cem Karcı'nın yöneteceği dizinin yılbaşında teaser'ı çekilmiş, başrol kadın oyuncu için son yılların en gözde oyuncusu Alina Boz'la, çocuk zekasında olan baba rolü için de Olgun Şimşek'le anlaşılmıştı. Ancak dün flash bir gelişme yaşandı. Dizinin yapım şirketi O G M Pictures'ın ortakları Onur Güvenatam ile Gülseren Budayıcıoğlu'nun T V sekizin patronu Acun Ilıcalı ile arasındaki anlaşma bozuldu. Bunun üzerine Güvenatam önce televizyon kanallarının ardından dijital platformların kapısını çalmaya başladı.
Şimdiye kadar
Önce konusu daha sonra oyuncu kadrosu belli olan projelerin tersine Süslü Korkuluk dizisinin önce oyuncuları daha sonra hikayesi belli oldu.
Büyük bir merak.
Merakla beklenen dizinin başrollerinde bilindiği gibi Çağatay Ulusoy ve Alina Boz yer alıyor. Süslü Korkuluk'un ilk fragmanı iki bin yirmi ikinin ilk günü yayınlanmıştı.
Şimdiye kadar.
Konusu ile ilgili bir açıklama yapılmayan projenin nihayet hikayesi belli oldu. İşte Süslü Korkuluk dizisinin konusu. Süslü Korkuluk dizisinde gelinlik dikimi de yapan bir modacının, gelinlik diktiği bir kadına olan aşkı konu alınacak, hikayede Salih Bademci'nin kötü adam olarak yer alacağı, ayı projede Olgun Şimşek'in de rol alacağı daha önce açıklanmıştı. Ünlü bir modacıyı canlandıran Çağatay Ulusoy gelinlik diktiği bir kadına aşık oluyor. Gelinliğin sahibi de tahmin edebileceğiniz gibi Alina Boz olacak. Dizinin oyuncu kadrosu için son teklif ise Fatih Artman'a yapıldı. Fatih Artman son olarak Menajerimi Ara dizisinde Çınar karakterini oynamıştı. Süslü Korkuluk ilk fragmanı yayınlanmasından bu yana tam bir ay geçti. Ancak henüz çekimlere bile başlanmadı. Buna göre dizinin ne zaman sete çıkacağı konusu ise tam bir muamma. Önümüzdeki günlerde resmi bir açıklama yapılması bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.